Hava çok sıcak. Homini gırtlak şu an mısır yiyor olabilirsin. Ama üstüne bol bol su içmeyi unutma. Yaz günü havalar sıcak malum. Yediklerimize içtiklerimize ne yapıyoruz? Çok dikkat ediyoruz. Bol bol meyve yiyoruz. Su içiyoruz. Anlaştık mı? Vücudumuza dikkat ediyoruz. Peki bir şey söyleyeceğim size. Biz kendimize dikkat ediyoruz da sokakta yaşayan dostlarımız, yani kediler, köpekler, onlar ne yapıyorlar acaba bu sıcak?
Mama istiyorlar.
Acıkmış olabilirler değil mi?
Susamışlardır da.
Kesinlikle. O zaman onlara su ve mama vermeye gidelim mi?
Evet.
Suyu nasıl bir koyabiliriz?
Plastik kaplara falan koyabiliriz.
Plastik bir kap düşüneyim ben.
Hadi mamaya getirdim.
Getirdin mi? Aferin sana. O zaman ben de hemen hazırlanayım. İnelim aşağı. Bizim apartmanın önünde bir tane kap olması gerekiyor zaten.
Mamaya koyayım ben.
Ona bakalım kabımız duruyor mu hala? Kabımıza mamamızı da koyarız. Suyumuzu da koyarız. Geliriz.
Yanımıza eve de kap getirelim ama.
Ama benim şu an evde kullanmadığım kap yok anneciğim bildiğim kadarıyla. Apartmanın altına varsa onu dolduralım. Boş boşuna bir kap daha batırmayalım. Rüzgar, mamayı sen götürüyorsun madem, Rüya su da sana. Bunu böyle vermeyeceğiz tabii. Aşağıda kabı olması lazım. Gidelim bakalım. Eksiğimiz varsa da zaten alırız. Arkadaşlar bu arada hava çok sıcak bildiğiniz üzere. Siz de küçük dostlarımız için kapınıza küçük bir kap mama. Mama almıyorsanız da eğer. Rüzgar'cığım bir saniye bir şey anlatıyorum. Burası çok önemli. Kalan artık yemekleriniz varsa onları birleştirip dışarıya koyabilirsiniz.
Biz, ay mama geliyor da.
Allah korusun sakın.
Biz yediğimiz bazı kemik veya artı şeyleri babamla beraber dışarıda yanda tanıdığımız bir alan var, böyle boş arsa.
Evet.
Orada yaşayan bazı köpekleri veriyoruz mesela.
Aynen öyle. Hadi bakalım çıkalım, açın kapıyı. Evet çıkın bakalım.
Ay, elime su döktüm.
Bir şey olmaz o kadardan. Hava çok sıcak zaten. Hadi bakalım aç kapıyı. Aç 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 aç. Evet hadi geçin bakalım asansöre.
3, 3, 3, 3, 3, 3.
Geçin bakalım. Buyurun Rüya Hanımcığım.
Kapıda bir tane var.
Ay evet bir tane kedi var dışarıda. Gelin besleyeceğiz biz seni. Gel buraya. Allah bu ne sıcak. Heh, bahsettiğim kap burada. Su bile varmış biliyor musunuz? Ya Rüzgar çok acıkmış, mamaya geliyor. Getir açalım hemen. <laughs> Dur bekle açacağız dur.
Bekle.
Gelin böyle hemen koyalım yemeğini gel. Geç yemeğini koyalım senin. Açtım al Rüzgar, hızlı dök eline atlamasın. Çok mu acıktın sen? Rüyacığım sen de oradan ver madem o su şişesini.
Ay.
Dışarı mı döküldü?
Rüzgar. Hayır, suya döktü.
Ay. Neyse bir şey olmaz. Ona dök. Heh, dök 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 dök. Evet dök hepsini. Tamam. Bu kalanına bakalım başka bir hayvana veririz. Su kabı da doluymuş bu arada. Ne oldu beğenmedin mi? Bir şey söyleyeceğim, bizim gitmemizi bekliyor olabilir. Bu kalanı da başka bir hayvana vereceğim ben şimdi. <laughs>
Anne tutsana.
Hadi afiyet olsun. Hadi ye ye, afiyet olsun. Bence buna bu kadar yeter bugünlük. Bu kalanı
Yemedi. Beni sev diyor sanki.
belki acıkmamıştır ya. Sev o zaman, sevgiye ihtiyacı var demek ki. Kalanı ne yapsak ki?
Nerede suyu tutuyor?
Bir dakika, kalanı kaldıralım. Sonra başka bir zaman.
Anne ben onu dün görmüştüm. Böyle göz göze gelmiştik sokakta.
Değil mi? Bizim apartmanda birisi daha destek oluyor onun sulanmasına falan. Biz de böyle arada inip destek olmaya çalışıyoruz. Siz de sokak hayvanlarına destek olursanız çok seviniriz arkadaşlar. Rüyacığım, videoyu bitirmek ister misin?
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın.
Abone
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Ay. Bay bay.
Ay bana
Minik kedicik pis pis bak dışarı çıkabilirsin.
Rüya bana çok sürtünüyor. Neden böyle yapıyor?
Sev beni diyor.
<laughs> Herhalde. Seveyim mi seni? Rüya çok sıcak.
Çok sıcak.
Kendim bayılacak kadar hissediyorum artık. Of, neyle serinleyeceğiz? Nasıl serinleyeceğiz biz? Düşün bakalım. Ne yapsak biraz serinleriz?
Acaba sihirli bir yiyecek bir içecek falan var mı böyle?
Yesek serinlesek dediğim bir şey mi diyorsun? Bence sihirli olmayan var bir tane.
Dondurma mı yoksa?
Aynen öyle.
Bakkal amcaya gidip alalım mı?
Gidelim. Birer tane şöyle dondurma alalım. Oh, mis gibi yiyelim.
Hadi bakkal amcaya gidelim.
Haydi bakkal amcaya. Ay Rüya, gel gidelim bakkal amcaya. Neler var acaba? Şöyle serin serin yeriz. Oh gel. Selamun aleyküm bakkal amca.
Geldin kızım.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Ay gel Rüya bakalım hemen. Bademli Magnum. Uf, Twister'lar var. <gasps> Klasik Magnum beyaz var. Maraş usulü. Ondan sonra yok.
Bakayım.
Rüya. Klasikten ne var? Ben bunlardan da çok seviyorum. Ve de of, Antep fıstıklı. Ay bunu da çok seviyorum şimdi. Neyse yapayım. Hangisinden alsak Rüya, gel bakalım. Sen hangisini düşünüyorsun?
Bu mu olsa? Bu mu olsa? Bu mu olsa? Bu mu olsa? Bilemiyorum. Ya bugün siz meyve yediniz mi? Yeter ya. Şu meyvelerde kimse yapmıyor. Dondurmalarda yapıyor. Siz meyve yediniz mi?
Rüya, bakkal amca çok sinirli. Dur dur, sakin ol bakkal amca. Neye sinirlendiğini anlamadım ben.
Bugün meyve yediniz mi?
Rüya, bugün meyve yedik mi? Hayır, yemedik.
Oradan meyvelerden Beynimde zil çalıyor.
Meyvelerde çok su var. Haklısın. Biz dedik ki serinleyelim, hemen gittik dondurma almak istedik. Sonuçta dondurma da aslında ye.
Oo, soğuk soğuk ne güzelmiş.
Dondurma da aslında sağlıklı bir şey, sağlıksız değil ama bir doğal bir meyve kadar da sağlıklı değil.
Alın bakalım da. Bir tane meyve yiyin.
Haklısın bakkal amca.
Alın ikiniz.
Tamam, biz meyve alalım. Birer tane nektar alalım. Birer tane de armut alalım.
Bir tane de erik, iki tane de erik alın. Benim eriğim var.
İki tane de erik alalım. Bunları da gidelim güzelce yıkayalım. Değil mi bakkal amca?
Evet,
Poşetin yok muydu bakkal amca?
Poşetim yok.
Yok mu? Tamam. O zaman yavaş yavaş biz gidelim. Peki bakkal amca bunları yedikten sonra gelsek, o zaman dondurma alsak olur mu?
Evet.
Söz veriyor musun bize dondurma vereceğine? Evet arkadaşlar, bu sıcak günlerde siz de bol bol meyve yemeyi unutmayın. Dondurma da yiyin tabii.
Videodan sonra dondurma yiyeceğiz.
<laughs> Biz bu videodan sonra dondurma yiyeceğiz.
Videodan sonra dondurma yiyeceğiz.
Hadi o zaman gerçekten seçin bakalım. Kim ne istiyorsa göstersin bana.
Ben bu.
O mu yeşil mi?
Oo. Bu nasıl?
O... Ah!
Patlattım.
Duydum Rüzgar, patlattın.
Bu nasıl bir kap?
O biraz büyük değil mi? Bugün bence biraz küçük bir taneyim. Ben de düşünüyorum, düşünüyorum. Şu meyvelerden yiyeceğim ben ya. Ben gerçekten meyve yiyeceğim ya. İstemedi canım. Arkadaşlar Rüya.
Ben Twister yiyeceğim.
Hadi videoyu bitir anneciğim.
Kanalımız.
Abone olmayı unutmayın bu kadar kanalımız diye arı gibi kalmana gerek yok. Çok zor değil yani. Rüzgar, sen videoyu bitirmek ister misin bakkal amca?
Yok, ben çıkartamıyorum.
Bakkal amca şu an bize dondurma yemeyin diye nutuk çektikten sonra dondurma yerken görüntülendi.
Açayım.
Duduf duf duduf.
Açayım. Ana açamıyorum.
<laughs> Getir açayım.